Adam Bayern'in karşısına, Bayern'in karşısına Talisca, Babel, Quaresma, Wagner Love'la çıktı.
Bir örnek vermek istiyorum.
Münih deplasmanına.
Huyu bu çünkü.
Çıktı. beş yedi. beş yemezsen büyüyemezsin. Öbürü sekiz yemişti. sekizi yemezsen bir gün onları yenmeyi düşünemezsin.
Chelsea'den beş yiyeceksin ki UEFA Kupası'ndan.
beş yiyeceksin ki UEFA alacaksın. Bir gün birinden altı yemezsen Real Madrid ertesi sene yenemezsin abi.
Vardır eğlendin ama.
Büyük mağlubiyetler yaşamazsan büyük zaferler kazanamazsın.
Vardır eğlendin.
Bir daha söyler misin bunu?
Büyük mağlubiyetler yaşamazsan büyük zaferler kazanamazsın abi.
Bana bakma, oraya bak. <laughs> Tanıtımda kullanacaksın değil mi?
Hayatın her noktasında böyle bu. Futbolu, futboldan çıkalım.
Yani tamam mı? Sen iyi bir teknik direktör olacaksın ama hiçbir zaman sekiz tane yemeyeceksin demedim sana demiş Mustafa Denizli'nin hocası.
Hmm, şeydeki.
Hüngür hüngür ağladım diyor ya.
Onu hoca bir gün kendisi anlatması lazım. sekiz sıfırdan sonra otelde çarşaflar diyor, sırılsıklam oldu diyor.
Anlatır mısın hangi maç olduğunu da söyle.
sekiz sıfır
sekiz sıfır yenilmişiz İngiltere'ye. Hoca ağlıyor.
kapıya kurstan hocası gelmiş.
Hocası geliyor. İngiltere'deki hocası geliyor. Ben sana giderken çok iyi bir teknik direktör olacaksın dedim. Hiç sekiz sıfır yenilmeyeceksin demedim ki diyor. sekiz sıfır yenilmeseydi, beş sıfır yenilmeseydi Mourinho Barcelona'ya içeride dışarıda tokatlama dönemine geçemezdi. Geçemezdi oraya.
Ya Galatasaray Avrupa şampiyonu olurken Chelsea'den beş yemedi mi kendi evinde?
Evet.
Az önce onu söyledik ama sen el kirişte göz oynaşta kafa
Yani hayır, tam açalım.
Yani
Abi bir yanda okuyorum ya.
lümlüs kümülüs.
yani Guardiola Guardiola büyük başarısızlıklar yaşadıktan sonra City'de bu sene bir şey yapıyor.